Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dandys World oynayacağız. Evet biliyorum kaç haftadır yokum. Evet biraz saçmaladım. Fakat sınavlar, biraz özel meseleler falan derken biraz uzadı dediğim gibi video çekme tarihim. Neyse o zaman bir oynanışla başlayalım. Hadi bakalım. Bugün tekrar solo run yapacağız. Ergeis arkadaşımız. Gel bakalım. O Pebble var. Güzel. Şimdi bu videodaki ana amacımız e, şey Twisted Danny'nin research'ünü yüzde yüz yapmak. yüzde yüz olmasına çok az kaldı. Bir kere daha karşılaşınca oluyor. O zaman biz run'a başladığımda ben size göstereyim. Bakalım başladık. Heyecanlıyım. Bayağıdır video çekmiyorum evet. Ara tatile bayağı video atmayı düşünüyorum. Ha bugün bu birinci video, belki ikinci videoyu da atarım. Ama yarın da bir video net olarak geliyor arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Bunun dışına kadar başlayalım hadi. Bu arada Halloween etkinliğinin bitmesine çok az kaldı. Halloween etkinliği bitecek yakında arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten. Halloween çıkmasan şaşardım mübarek. Çıkmasan şaşardım. Tamam. Bir makine şimdiden bitti. Hızlıca yapalım. Şimdi şöyle düşünmenizi istiyorum. Bu etkinlik bitecek ama ben bu etkinliği çok sevmiştim. Bitmesine de bir bakıma çok üzülüyorum. Ha bandaj olmuş. Okey. O isterse alabilirdi gerçi. Bir dakika. Yanıma gidip söyleyeyim. Bir dakika. Neyse ben burada bir keseyim. Neyse arkadaşlar, şimdi Danny yine çöp satıyor. Hiç şaşırmadım. Bu arada şimdi bahsetmek istediğim ayrı bir şey var. Ee, gerçekten bu yaklaşık bir buçuk iki ay içerisinde hızlı gelişiyoruz. Yani otuz altı abone biliyorum belki az gelebilir ama olsun, benim için büyük ve ben abone ve like sayısını takmıyorum. Ben video çekmeye devam edeceğim. Evet biraz videolarım kalitesiz, kabul ediyorum. Ben de kalitesiz olduğunu kabul ediyorum. Ses kalitesinin de kötü olduğunu kabul ediyorum. Ama olsun. Önemli değil. Ben size bu bilgilendirmeyi yapmak istedim. Arkadaşlar Rebecca var. Yani çok şaşırtmadı açık, açıkçası. Yani Rebecca klasik bir Twisted. O da kaldırılacak yakında da olsun. Seviyorum onu da. Güzel Twisted. Oh, bir de ben varım. Ne güzel duyuruyorum. Kendimim diye demiyorum ama. Çok güzel duyuyorum yani.
Ya böyle bir şey yapmasan şaşardım biliyor musun? Ha, inadına gel. Benim üstüme inadına geliyorsun var ya böyle. Ben bir şey demiyorum ya. Ona biz gözükmeyelim de. O ne hali varsa görsün. Sen gidebilirsin. Şimdi inşallah buradan Rebecca geçmez. Neyse, bu kat da sıkıcı olacak. Neyse, şimdi devam edelim. Ee, fark etmez ya. Bunlar da diyebiliriz. Bu da diyebiliriz. Fark etmez açıkçası. Kartların hepsi umurumda değil. Birini seçelim. Çok da önemli değil. Şimdi dediğim gibi ana amacım bu videoluk şu. Ee, aslında ana amacım bu videoda şu arkadaşlar benim. Dini'nin research'ünü yüzde yüz yapmak. Yani çok az kaldı çünkü artık böyle gerçekten bayağı az kaldı. O, oh, Blackout. Kim var? Boxton. Okey, sen onu yap. Ben de burada tamam. Hmm. Bayağıdır Blackout görmüyoruz. Gerçi bayağıdır Deniz böyle adam gibi oynayamıyorum da. Aha, makine. Umarım Soulvester falan yoktur. Hiç istemiyorum şu an olmasını. En son isteyeceğim şey şu an Soulvester. Hiç istemiyorum abi böyle. Aman aman hiç. Hiç gerek yok yani. <sighs> Arkadaşlar artık videoları biliyorsunuz editli yapmayı deniyorum. Elimden geldiğince yani. Çünkü daha ben gerçekten YouTube'u hala çözemedim. Kavrayamıyorum. Bir dakika. Tamam. Normal kapsül. Ee, ya YouTube'u tam çözmeyi deniyorum. Çözemiyorum. Ama olsun, yavaş yavaş kavrarım diye düşünüyorum. Bir bakalım. Oh, makine orada. Ama tam Twisted'la sen orada yaşayacaksın yaşa. Okey. <clears throat> Heyecanlıyım açıkçası. Niye heyecanlıyım? Deni çıkmaya da bilir, çıkabilir ki inşallah çıkar. Çünkü şu an gerçekten Deni'ye ihtiyacım var. yüzde yüz research olmasını çok istiyorum yani. yüzde yüz research olsun. Direkt bitsin abi işim. Az kaldı çünkü baya. Bir dakika. Makinede hata yaptım ya. Yapmaz olaydım. Gelen kimse var mı? Umarım buradan gelmiyorlardır da. Ee, gelen kimse yok herhalde. Tamam tamam. Şimdi ilk başta şöyle. Bilmiyorsanız eğer e, Roger ve Finn optimizasyon alıyor. Bu beni çok heyecanlandırıyor. Niye? Çünkü Roger benim favori karakterlerimden biri. Ve hakikaten hani çok sevdiğim bir karakter. Optimizasyon almasını çok sevdim. Ki atak animation'ı falan güzel gözüküyor yani Twisted halinin. Finn'in daha tüm animasyonlarını bilmiyoruz. Ama onu da yakın zamanda öğreneceğiz.
Tamam. Box'undan kurtulduk. Ee, oh. Hayır ya. Aa, hayır. Çok kötü yerde hasar aldın ya. Olsun ama senin suçun değil. Box'un çok ani çıktı. İyi, Danny'nin çöp satması iyi bir şey. Çünkü zaten Danny Run yapıyoruz şu an sonuç olarak. Neyse. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bakalım. Ya bilerek bir kata atladım çünkü kat yine çok sıkıcıydı. Çok sıkıcı katlarla insanları bunaltmayı sevmiyorum. Şimdi bu kat acaba main çıkar mı? Çıkabilir, çıkmayabilir. Gerçi biz tüm mainlerle karşılaştığımız bir video yaptık mı? Yok, hiç yapmadık. Hiç main'le tam olarak hemen karşılaşmadık. Kozmo. Bu kat main yok herhalde ama main yok gibi hissettirdi bu kat bana. Niye bilmiyorum. Öyle bir havası var katın. Abi ben bu map'i de çok özleyeceğim ya. Bu map'i çok seviyorum. Ya bu map'le ilgili en son anım, e, Twisted Gordy bu map'te büyümüştü ve benim anamı ağlatmıştı ama. Olsun be. O da iyi bir anı. O da güzel bir anı. O da güzel. Şimdi benim asıl heyecanlandığım konu şu arkadaşlar. E, Aralığa çok az kaldı ve Aralık'ta bilmiyorsanız Dandy's World'un Christmas eventi geliyor. Yani yılbaşı. E, bu beni heyecanlandırıyor çünkü şöyle düşünmenizi istiyorum. Ben geçen sene yılbaşını bir ayla kaçırdım. Ya bir ayla demeyeyim, bir, bir haftayla mı ne kaçırdım yılbaşı güncellemesine. Bilmiyorsanız ben Yatta güncellemesinde başladım. O yüzden şöyle bir sıkıntı var. Ben oynayamadım. Bu da beni çok üzüyor. Şimdi tekrar oynama şansım var. Bu da beni heyecanlandırıyor. Ana hedefim, e, ilk hedefim şey. Benim. E, ilk hedefim Rudy'yi açmak. İkinci hedefim Koala açmak. Üçüncü hedefim Ginger açmak. Dördüncü hedefim de Bobet'i açmak. Bobet'i de hallederim. Genellikle hallediyorum. Gordy'yi halletmiştim. Ama Gordy çok oynadığım bir ton değil. Nedensiz alışkanlık ya. Biraz Yatta'yı çok seviyorum. Gordy'ye gerek duymuyorum. Yani üşeniyorum açıkçası, Gordy'ye kastığımdan beridir. Üşeniyorum ya. Zaten o en son videoda Gordy ölmemin sebebi şuydu. Gordy, Gordy'ye şey, bayağı research kasmak istiyorum o yüzden. Bayağı bayağı mı? Ee, Sprout'un işi başka. Neyse. Ben şimdilik kapatayım. Tamam arkadaşlar, Danny yavaş yavaş sinirlenmeye başladı. Danny'e geçtiğimiz güncellemelerde artık Danny sinirlendikçe daha çok kendisi çıkmaya başlıyor. Yani eskiden böyle olmuyordu. Genellikle hep main atıyordu ama artık hep main atmıyor. Artık kendini de atabiliyor. Ve daha fazla oranla artık. Eskiden daha az atıyordu. Bu güzel bir şey.
Arkadaşlar mükemmel bir haberim var. Blackout geldi. Yani bu kesinlikle mükemmel bir haber. Bir dakika. Ben hallederim onu. Hep inadına gel. Yani beni inadına gel. Ee, bir şey ayıp olmasın da yani. Bir şey de demiyorum o yüzden. Tamam tamam. Umarım Sprout'a da sıkıntı çıkarmazsın. Hep çıkartıyorsun sıkıntı. Acaba diğer Twisted kim? Umarım Blood falandır. Bu kat hızlı bitsin de bu katı da bitirelim. Şimdi geçen kat da sıkıcıydı arkadaşlar. Ee, Sprout geçen kat maalesef hasar aldı. Ama olsun, önemli değil. Biz devam edebiliriz gibi hissediyorum. O, o, o V çıktı. Ehem, beklemiyordum açıkçası. <laughs> İyi tamam, bu kat çekilir. Bu kat güzel. Hmm, bu kat ne yapmamız gerekiyor peki? Tamam yaparız ya, bu katı da hallederiz. Daha önce yapmadık mı? Bakalım bu kat güzel bir kat gibi duruyor. Başka hangi Twisted var? İnşallah şey yoktur da, Finn yoktur da rahatlarım ya. Finn'in olmasını hiç istemiyorum. Box of Chocolate çıkarsa mutluluktan havalara uçarım. Çıkmadı be. Nerede acaba abi? Hmm. Ha, o o o. Bir dakika. Bir dakika, ben onu yönlendirmesini bilirim. Bir saniye. İyi tamam. Öğrendim çünkü ben bunu daha öncesinden distractlemiştim. Oradan biliyorum biraz taktiğini. Twisted V'de korkmayacaksın abi. Hani korkmana gerektirecek bir şey yok. Videolarda her ne kadar ben korkuyorum desem de gerçekten korkmuyorum açıkçası. Ya aynı şey Pebble için de geçerli. Hani korkutucu değiller. Mesela etkileri beni germiyor. Veya ben onu, o beni kovalarken ben yavaşladım ya, hiç gerilmedim. Çünkü gerilecek bir şey yok ortalıkta. Ya aynen makinemize mesela çıkan şeylerden eskiden çok geriliyordum oyuna ilk başladığım dönem ama artık gerilmiyorum. Gerek yok. Gereksiz gerilime. Ama tabii nerede? O da önemli soru. V nerede ki? Oh tamam, oradan geçsin. Biz her ihtimale karşı gözükmeyelim ama. Yani en kötü olasılık yaşanmasın diye biz yine de gözükmeyelim. Ama burada makine var, güzel. Bu makineyi de hızlıca yapalım.
Tamam, bu makineler biter gibi duruyor ya. Ben biraz research da alayım her ihtimale karşı da. Kalsın kenarda Aykor. Ah. V nerede acaba? O oradan geçti, tamam. Poppy'miş diğer Twisted. Hiç belli etmedi kendini. Allah'ım. Allah'ım kurtar sen beni. Bir dakika, onun biz gözünden kurtulursak ha. Tamam, iyi gittiler. Arkadaşlar kötü bir haberim var. Sprout öldü. Ben de duyamadım. Çünkü ses kapalı ama. Sprout öldü arkadaşlar. Üzgünüm. Ben de onun için üzüldüm açıkçası. Çünkü ölmesini istemezdim ama nasıl öldüğünü görmedim. Keşke görseydim. Keşke telefon sesi açık olsaydı ama öteki türlü arkadan çok ses geliyor arkadaşlar. Bu yüzden dediğim gibi bunu da pek istemedim. Açsaydım duyardım. Yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Üzüldüm açıkçası yani. Sprout bana gerçekten destek oluyor çünkü. Tamam. Hallettik bu katı. Uh be, yorucu bir kattı ama halloldu. Bakalım. Deney hala sinirli ama bu kat vermez kendisini. Niye biliyor musunuz? İki kere üst, üst üste main verebiliyor Danny ama şu an şey kendini vereceğini hiç zannetmiyorum. Niye? Çünkü şu an V ile karşılaştık. Hiç beklemiyorum o yüzden öyle bir şey kendisine. Hemen bir kontrol yapalım. Yata var. Yata olduğunu zaten biliyordum. Yata tamam, yatayı biliyorum. Yata Twisted yata olduğunu biliyorum. Bir saniye. Ha, Twisted Tisha var bir de. Tamam, basit bir kat olacağını zaten tahmin ediyordum. Ee, bu yüzden sıkıntı değil. Öyle. Tamam, bu katı da hızlıca kapatalım. Arkadaşlar abi kardeşle karşılaştım az önce. Ee, Soulvester ve Connie var bu katta. Hoşuma gitti açıkçası bu. Evet, Connie geçiyor hatta şuradan. Ha, bir dakika, Soulvester buraya gelebilir mi? Neden gelmesin ki ama? Evet, hemen geliyor zaten mübarek. Şimdi makinenin önünde iki saat dikilir bak. Nasıl da tanıyorum ya. İyi gitti. Aa, beni çok şaşırttın Soulvester. Niye sen kardeşini takip etmiyorsun? Videolarda hep öyle gösteriyorlar. Veya çizerler hep öyle seni anlatıyor. Öyle olsun. Ha, o makineye gidiyor. Tam gideceğin makineye git zaten sen de, tamam mı? İnadına git.
O Connie. Şu makineyi ilk tamamlayayım. Ondan sonra o koşu makinesini tamamlarım. Evet, Blackout artı abi e, Halloween map'i. Bu sıkıntı çünkü Halloween map'i arkadaşlar şöyle diyeyim. Çok büyük bir map. Hani bayağı büyük bir map olduğu için makineleri bulmamız daha zor oluyor. Twisted'ların da ne olduğunu bilmiyoruz. O da sıkıntı. Bu beni heyecanlandırıyor. Bakalım. Arkadaşlar katta Twisted Eclipse var. Şimdi çok normal bir kat gibi geçeceğini düşünüyorum. Ama katta main varsa bu iş biraz ayrı, biraz daha zor. Çünkü Eclipse var. Neyse bu katı da bir bitirelim. Arkadaşlar bu videoluk bir farklılık denemek istedim. Evet, normalde yapmam. Aslında ben bu katı kendi kendime çok rahat bitiriyorum ama olsun. E, Dale'ın floor'unu seçmek isterim. Çünkü hiç size Dale oynanışımı göstermedim. Açıkçası ben o zaman ciddiye alarak oynamıştım ve bitirmiştim. Yani bitirmesi o kadar zor değil. Ama Blackout falan gelmezse bitirebilirim. Haydi bakalım. Şimdi Dale'ın nerede olduğu hakkında emin olun. Zerre gram fikrim yok. Bu beni geriyor mu? Çok pis geriyor. Biraz bunu evet Dale Research içinde yaptım bu arada. Hani ana amacım Dale Research'ıydı bunu yaparken. Bakalım, heyecanlıyım. Ben açıkçası Dale Floor'unu bir saatte bitiriyorum. Çünkü tek başıma yapıyorum genellikle. Ee, şimdi korktuğum şey şu: Dale aniden çıkarsa önümüze ne yapacağız? Çünkü ben bunu bir ay önce falan yapmıştım en son. Tamam, burada yok. Her yerde de mübarek makineler olduğu için. Neyse, en azından bu kat için şeyimiz var. Bandajımız var. Oh. Dale'ın barını gördüm bir yerde. Biliyorsunuz ki Dale bizi gördükçe hızlanmaya başlıyor. Bu biraz sıkıntı bir olay. Dale'ın aslında kendisi zor bir Twisted ama bir de yanında yandakçıları olduğu için, ona yardım eden dostlar olduğu için yanında biz daha da zorlaşıyor bizim için işte. Şöyle hızlıca. Biz bir on makine yapalım bence, en iyisi öyle olsun. Çünkü on makine... Oh. Buradan mı geliyor? Ne yaptığını anlamadım. Bir dakika. Ananı. Hayır. Hayır. Ya Allah'ım, illness oraya koyulur mu? Yani hakikaten oraya illness koyulur mu? Yani ee, ne diyeyim sana? Allah belanı vermesin.
Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Evet, az önce yaşadığım e, saçma olaydan sonra ya orada abi illness olmasaydı yapabilirdim ya. Neyse, bir sonraki videolarda eğer gelirse tekrar deneriz. Olsun, şu an yoruldum. Zaten ikinci videoyu da bugün çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Belki o videoda gelirse tekrar deneriz. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.